Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İşte 9. sınıfın son kısmı doğa ve kimya. Bakın kampımız devam ediyor. Takip ettiğimiz kitabımız burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi doğa ve kimya kısmıyla biz ne göreceğiz? 26. dersteyiz bakın, bayağı bir ilerlemişiz. Dünyamızdaki su kaynaklarını göreceğiz. Suyun önemi, sert su nedir, yumuşak su nedir bunu anlayacağız. Su arıtımının nasıl olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Çevre kimyası deyince hava, su, toprak kirleticilerinden bahsedeceğiz. Ve bu çevre sorunlarını nasıl giderebiliriz? O konudaki tedbirleri de sizlere anlatmak istiyoruz. O konuyu da ele almak istiyoruz. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur. Bir de arkadaşlar bu soruyu çözeceğiz biliyorsunuz. Ve bu soruyu da çözerek iyi bir ders videosu olmasını temenni ediyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi dersimizin içeriğine bakarsak ne anlayacakmışız? Suyun yaşam için öneminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yeryüzündeki su kaynaklarından bahsedeceğiz. Sert su ve yumuşak su dedik. Su arıtımından bahsedeceğiz. Çevre kimyası, hava, su ve toprak kirleticileri ve de çevreyi koruma tedbirlerinden bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle başlayalım suyun yaşam için önemine. İnsan vücudunun yaklaşık olarak %70'i su arkadaşlar. Tabii şimdi şöyle bir şey. Bebeklik döneminde arkadaşlar bu çok daha fazladır. Yani işte %80'leri falan buluyor. %85'leri buluyor. Yaşlılık döneminde ise %55'lere falan düşüyor. Yani baktığınız zaman demek ki yani bir azalma da var. Bunu da söyleyelim. Değil mi? Şimdi vücudumuzda meydana gelen olaylar için su mutlaka olmazsa olmaz. Yani biliyorsunuz susuz yaşam olmaz diyoruz ya, işte 3 gün yaşayamayız arkadaşlar susuz. Su olmazsa olmaz. Niye olmaz? Çünkü bir kere vücut ısımız yani 36,5 derece biliyorsunuz. Bunun dengelenmesi gerekiyor. Vücuttaki enzimlerin iyi çalışabilmesi için. Ve bitkiler için büyüme ve fotosentezin olabilmesi için gerekli bir madde arkadaşlar. Boşaltım olayında gene canlılığı ve tazeliği sağlayan, sindirim olayında önemli bir maddemiz. Aynı zamanda dolaşım olayında sağlayan ve tüm kimyasal tepkimelerde su gerekiyor. İyi bir çözücü olduğu için kanın pıhtılaşmasını önleyen ve sinir sisteminde rol oynayan önemli bir nokta. Su için arkadaşlar özellikle etrafınızdaki yaşlılara, babaannenize olabilir, dedenize olabilir. Onlar su içmeyi unutuyorlar. Onlara mutlaka suyu verin. Hem hayır dualarını alırsınız hem de arkadaşlar onlar için sağlıklı bir yolu seçmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü onları biz çok seviyoruz. Şimdi yeryüzündeki su kaynaklarına bakalım. Şimdi yeryüzünde çok fazla su var değil mi? Bir sürü su var diye bakarsak. Şimdi burada çok fazla su var diyoruz ama bakın sarıyla gösterdiğimiz şey %3. Bu maviyle gösterdiğimiz, yani yeşille gösterdiğimiz belki de, ya da turkuaz mı diyeyim, tam bu rengi seçemedim ama %97'lik olan kısım. Şimdi arkadaşlar burada biz %3'lük kısmı tatlı su olarak ifade ediyoruz.
%97'lik olan kısmı ise biz okyanuslar veya işte tuzlu su diye belirtebiliriz. Ya da buna işte okyanus da yazabiliriz. Sonuçta baktığınız zaman arkadaşlar biz çok fazla su var ama bu suyun arkadaşlar sadece %3'lük kısmı aslında tatlı su. Çünkü biz bunu kullanabiliriz. Peki bu %3'lük kısmın komple hepsini kullanabilir miyiz diye sorduğumuz zaman burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Maalesef bunun da hepsini kullanamıyoruz. Çünkü bu suların da arkadaşlar büyük bir çoğunluğuna bakarsanız mesela şimdi %68'lik kısım var değil mi? Burası arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Burası buzul olmuş oluyor. Yani buzul kısmı önemli noktası. Peki yine baktığınız zaman şurası ne oluyor? Yeraltı suları. Yani yeraltı sularının da büyük bir çoğunluğunu kullanamayız. İşte bizim kullanabildiğimiz %2'lik kısmı işte bu neresidir diye bakarsanız göller, akarsular, işte biz ancak ve ancak akarsu yazamadım <laughs> arkadaşlar, akarsular. Biz ancak ve ancak bu kısmı kullanabiliriz. Yani %2'lik kısmı, yani %3'ün, yani totalin %3'ünün %2'si gibi düşündüğünüz zaman bizim su kaynakları aslında göründüğü gibi çok da fazla değil. O yüzden suyu doğru kullanmak çok önemli. Yani elimizdekinin kıymetini bilmeliyiz arkadaşlar. Biz kullanıyoruz. Alttan gelen insanlarımızdan da işte bizden sonraki nesillerimizi de düşünmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar tabii ki muslukları kapatabiliriz. Yani çok fazla akmasına gerek yok. Hani akan bir şey varsa kapatacaksın. Bulaşık ve çamaşır makinelerin, bulaşık ve çamaşırları makinede yıkayabiliriz. Yani mesela makine daha az su harcadığı için biz bu şekilde sudan tasarruf sağlayabiliriz. Duş süremizi düzenleyebiliriz. Daha kısa tutabiliriz. Yani uzun süre duşta kalmayalım. Az bir şekilde kalarak temizliğimizi yapalım arkadaşlar. Musluklarımız arkadaşlar bazen bozuk olabiliyor. Böyle damla damla tık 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 damlıyor arkadaşlar. O belki de senede bir musluğu tamir etseniz belki de 2 ton 3 ton suyu kurtarmış olacaksınız. Hem tasarruf yapacaksınız arkadaşlar maddi yönden, hem de suyun boşa gitmesini engellemiş olacağız. Diş fırçalarken ve tıraş olurken özellikle musluğu kapatmamız gerekiyor. Yani görüyoruz bazen diş fırçalarken arkadaşlar su hala akıyor. O anda dalmış oluyoruz. Hemen arkadaşlar kapatıverelim. Önemli. İşte araç ve balkon yıkarken kova kullanmak. Yani hortum kullanırsak çok fazla su harcarız. Kova kullanarak daha az su kullanabiliriz. Şehirleri de özellikle tatlı su kaynaklarına yakın kurmazsak bu şekilde ne yaparız? Tatlı sularımızı korumuş oluruz. Tatlı suyun kirlenmesini önlemiş oluruz. Peki şimdi baktığınız zaman ne görüyoruz, inceleyelim. Su deyince biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir kere bu sular nelerdir? Bu sulara baktığımız zaman sert su ve yumuşak su diye biz bunu ikiye ayırabiliriz. Şimdi sert su deyince içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonu içeren sulardır. İçermeyen ya da daha az içeren sulara biz bunun belli bir oranı var arkadaşlar. İşte eskiden anlatıyorduk Fransız sertliği, Alman sertliği falan gibi. Arkadaşlar ona gerek yok. Yani az içeriyorsa yumuşak su, çok içeriyorsa sert su. Sert su arkadaşlar kireçli sudur. Mesela acı bir tadı vardır arkadaşlar sert suyun. Onu söyleyelim.
Peki burada bir şey var. Mesela bikarbonat diye bir iyon var. Hani karbonat hatırlayalım. Şöyle bir iyon vardı. Mesela bir şeyi bir yapacaksak başına hidrojen getiriyorduk ve yükünü de bir artırıyorduk. Eksi 2'den eksi 1'e geliyoruz. Dolayısıyla bikarbonat iyonu içeren sularımız geçici sertliğe sebep olurlar. Bu tür suların sertliği arkadaşlar kaynatılarak giderilebilir. Yani sadece kaynatılarak. Mesela elimizde kalsiyum bikarbonat suyumuz var. İçerisinde kalsiyum bikarbonat iyonu içeren suyumuz var. Ne yapıyoruz? Isıtırsak bakın ne oluyor? Kalsiyum karbonat dibe çöküyor. Hani mesela işte bu hani sularımız böyle çaydanlıktaki biriken sudaki dipte bir kireç var ya işte. Ne yapıyoruz? Kaynayınca oradaki kireç dibe çökmüş oluyor. İşte oradaki beyaz tabaka bu. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Şimdi sert suların peki oluşturduğu problemler var mı? Evet var. Mesela özellikle sabun gibi temizlik ürünümüz var değil mi? Çok kullandığımız sabunun temizleme görevini yerine getirememesi. Yani daha fazla sabun harcıyoruz mecburen. O yüzden arkadaşlar sabun iyi köpürmediği için temizlenmemiş oluyor aslında baktığınız zaman. O yüzden bu önemli. Yine bakın ısıtıcılarda ve çamaşır makinelerinde kireç birikir değil mi? Hani o rezistans var ya, kirecin birikmesi, o da önemli. İşte ömrünü uzatabiliyoruz. Sert su olmazsa eğer kullandığımız su yumuşak su olursa daha iyi olur. Kumaşlarımız yıpranabilir. İşte kıyafetlerimizi sert su yıpratır. Cam malzememiz mesela özellikle dikkat edin. Mesela bu bulaşık makinesine falan koyduğumuz şeyleri, işte bardaklarını falan üzerinde böyle çizik çizik böyle bir grileşme olduğunu görürsünüz. İşte bu aslında sert suyun varlığını gösterir. Bazı bölgelerdeki sular çok serttir arkadaşlar. Bazı yerlerde öyle değil tabii ki ama yine de dikkat etmekte fayda var. Banyo ve lavabolar leke bırakır. Yani mesela baktığınız zaman temizlersiniz ama orada bir grilik olur. Aslında o kir değildir. O oraya çöken sert su tuzudur arkadaşlar. Onun için arkadaşlar demek ki bu da kirli gibi gözükür ve temizlenmemiş zannederiz aslında baktığınız zaman. İnsan sağlığına çok fazla zararı yoktur. Aslında kalsiyum falan bize lazım bir madde ama içimi acı olması açısından tercih edilmez. Yani şöyle bir şey aslında, böbrek taşı üretebiliyor. Yani çok fazla çok sert su içersiniz sürekli sürekli o böbrek taşı oluşumuna sebep olabilir. Ama yakın bir zamanda hani böyle bir anda bir zarar var mıdır dersiniz. Hayır, zararı çok fazla yok diye söyleyebiliriz. Yani uzun bir süre zarfında böbrek taşı oluşumuna sağlayabilir. Şimdi ne yapabiliriz gidermek için? Peki kaynatabiliriz tabii ki. İyon değiştirici reçinesi var arkadaşlar. Yani şimdi sert su kalsiyumlu su. Kalsiyumlu su buradan gelir. Burada bir reçine var. Tabii sonuçta arkadaşlar burada reçinede sodyum iyonları var. Buradaki kalsiyum tutunur ve ne yapar? Sodyumlu su olur. Yani sodyum olmazsa, iyon olmazsa olmaz. Sonuçta Bizim içeceğimiz suda da iyon olması lazım. Bizi çünkü iyonlar bizim sindirim sistemimizi, özellikle ne diyelim sinir sistemimizi etkileyen önemli faktörlerdir. O olmazsa o sistemler çalışmıyor arkadaşlar. İşte sodyum iyonunu katarak, sodyum da yumuşak sudur sonuçta. Yani sodyumlu su yumuşak su, kalsiyumlu su, hatta potasyum da ekleyebiliriz buraya. Sodyumlu potasyumlu sular yumuşak su olarak gelir. Bu şekilde iyon reçinesi değiştirme yöntemiyle biz sert suyu yumuşak su haline getirebiliriz. Ve ne yapabiliriz? Sodyum karbonatla kireç çöktürülebiliyor. Bu da bir yöntem. Aslında sodyum karbonat maddesi kireçle tepkimeye girerek çöktürebiliyor. Peki içme sularında ne olması gerekir? İçme sularında bir kere renk, koku, bulanıklık ve mikroorganizma istenmez. Bunlar olmaması lazım. Yani suyun renksiz olması lazım, kokusuz olmaması lazım, bulanık olmaması gerekiyor ve mikroorganizma olursa zaten bize hasta yapar arkadaşlar. Önemli. Şimdi ham su deyince yani o işte tatlı su. Tatlı suların istenmeyen özelliklerinin giderilmesi işlemine ne diyoruz biz? Arıtma diyoruz. Arıtma yöntemi arkadaşlar. Bakın önce havalandırma, sonra koagülasyon diye bir yöntem var. Yani suda bazı iyonlar var askıda kalan. Onların çökmesi gerekiyor. İşte biz bazı koagülant dediğimiz maddeleri ilavesi yaparsak o maddeler yumaklaşarak dibe çökebilir. Çöken maddeyi de biz filtreleme yöntemiyle ne yapabiliriz arkadaşlar? Ayırabiliriz. En son pH ayarlama ve klorlama, ki klorlama nedir? Klorlama işte içerisinde mikroorganizma var mı yok mu? İşte klorla oradaki bakterileri öldürerek yani temizleyebiliriz suyumuzu ve istenilen hale gelebilir arkadaşlar suyumuz. Şimdi çevre kimyası deyince ne anlıyoruz? Şimdi tüm canlıların yaşam alanına biz ne deriz? Çevre deriz. Canlının devamlı için arkadaşlar sağlıklı bir çevre gerekir değil mi? Olmazsa olmaz. Peki çevre deyince biz ne anlıyoruz? Yani baktığımız zaman hava, su, toprak. O zaman çevre kirliliği deyince hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliğini düşünebiliriz. Aslında bunların hepsi de birbirine bağlıdır. Onu da belirtmekte fayda var. Şimdi hava kirliliği deyince bir kere soluduğumuz havada biliyorsunuz ne olması lazım? Azot ve biliyorsunuz işte oksijen gazı tabii ki %78 oranında azot, %21 oranında yaklaşık olarak oksijen ve %1 de diğer gazlar olması lazım. Bu önemli bir olay. Eğer bu mesela oksijen %21, %22 olsa, %23 olsa yangınlar çıkar arkadaşlar. %20 olsa, 19 olsa bu sefer havasız kalırız. Yani bir denge var. Çok önemli bir denge. Önemli arkadaşlar. Bunu bir kere burada vurgulayalım. Peki şimdi soluduğumuz havadaki bazı toz, duman ve saf olmayan maddeler bulunursa bunlar da hava kirliliğine sebep olur. Mesela bunlar nedir? Tozlar, işte azot gazları, azot oksit gazları, karbondioksit, karbon monoksit, işte kükürt gazları. Bunlar arkadaşlar çevrede olursa, havada olursa, tabi bunlar neden kaynaklanıyor? Fabrika bacalarından çıkanlar veya işte araçlardan çıkan gazlar. Bu gazlar da havayı kirletiyorlar arkadaşlar. Peki bu gazların sonucunda asit yağmurları oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. Asit yağmuru neydi? İşte buradaki Asit oksitler, işte SO2, SO3 gibi. Yani ametalin oksiti genellikle asidik özellik gösterir. Tabi burada olayımız nedir diye bakarsanız buradaki olayımız oksijen sayısının fazla olması arkadaşlar. Bakın kükürt bir tane, oksijen iki tane. Yani bunlar asit özellik gösterir. Karbondioksit yine asitik oksittir arkadaşlar. Mesela bunu söyleyebiliriz. Veya işte NO2 söyleyebiliriz. Bu da yine asitik oksittir. N2O5 söylenebilir. Bu gazların havada olması, bu gazlar suya tepkimeye girerek, su buharıyla tepkimeye girerek biz kafamıza suyun yağdığını zannediyoruz ama mesela arkadaşlar SO3 gazı suya tepkimeye girerek ne açığa çıkıyor biliyor musunuz? Sülfürik asit oluşturuyor. Sülfürik asit de bizim tepemize yağıyor ve işte bu da insanlarda cilt ve astım hastalıklarına, tarihi eserlerin aşınmasına, toprağın ve akarsuların pH değerinin değişmesine sebep olurlar ve canlıların da yaşam alanını ne yapıyoruz? Bu şekilde zorlaştırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu da sıkıntılı bir durumdur diye söyleyebilirim. Peki toprak ve su kirleticileri deyince işte evsel atıklar, özellikle mesela dışarı attığımız atıklar, işte plastikler, camlar, deterjanlar çok önemli. Bakın deterjanı bol kullanmamak lazım. Sabunda sıkıntı yok. Sabun doğaldır ama deterjanı yani petrol ürünü olduğu için az kullanmak gerekiyor. Piller, çünkü içerisinde pek çok ağır metal var arkadaşlar. Bunlar toprağa, suyu kirletir. Sanayi atıkları gene filtrasyon yapmak gerekiyor biliyorsunuz. Bunu yapmadığımız zaman sıkıntı. Gübreler, işte böyle aşırı miktarda toprağın gübrelenmesi toprağı çoraklaştırır ve bu şekilde biz toprağa zarar vermiş oluruz. Radyoaktif atıklar gene asit yağmurları, yani bakın arkadaşlar toprak ve suyu da kirletir. Çünkü sadece suya düşmüyor ki bu asit yağmurları. Ne oluyor arkadaşlar? Toprağa ve toprağa da düşüyor ve her tarafı da tabii ki tehlikeli bir hale getiriyor. Ormanların tahrip edilmesi de gene arkadaşlar toprağı ve suyu kirleten tedbirlerdir. Çünkü neden baktığımız zaman oradaki ağaçlar arkadaşlar fotosentez yaparak karbondioksit alıp oksijen verecek. İşte ağaçlar bizim akciğerlerimiz derken boşuna söylemiyoruz. Peki çevreyi korumak için ne yapmalıyız? Çevreyi korumak için arkadaşlar bir kere geri dönüşüme çok önem verilmesi gerekir. Fabrika bacalarına filtre takılması gerekir. Motorlu taşıtlar özellikle kontrol edilmesi lazım arkadaşlar. Ve toplu taşıtlar tercih edilmeli. Yani bir yere gidilecekse eğer oraya bir alternatif otobüs gibi başka bir şey varsa, metro, tramvay gibi bir şey varsa o zaten gidiyor, oraya binelim. Eğer aracımızla çok işimiz yoksa aracı çalıştırmaya gerek yok bence. Bu şekilde ne yapabiliriz? Çevreye daha az karbondioksit salmış oluruz. Yeşil alanların çoğaltılması ve doğal temizlik ürünlerinin tercih edilmesi de önemli arkadaşlar burada. Yani özellikle parfüm gibi maddeleri çok fazla tercih etmeyin arkadaşlar. Daha böyle doğal ürünler, sabun gibi maddeleri kullanabiliriz. Evet, şimdi bakın sorulara geçelim isterseniz. Burada elimizde bir görsel var. Hava içerisinde farklı gazlar bulunduran homojen karışım örneğidir. Buna göre temiz havada hangisinin hacmi diğerlerine göre daha fazladır? Şimdi demiştim arkadaşlar deminden de %78 oranında ne var? Azot gazı var. Tabii oksijen de var. Ya bunların hepsi var aslında bakarsanız ama %21 oranında oksijen var. Diğerleri %1. Dolayısıyla arkadaşlar %78 olarak N2 gazı. Mesela karbondioksit çoğunlukla şundan oluyor, çok fazlalaşıyor şu anda.
Yani çünkü çok fazla fabrikalar var. İşte baktığınız zaman araçlardan karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Ve bunların çoğalması da küresel ısınmaya da sebep oluyor arkadaşlar. Çünkü güneş ışınlarını tutarak karbondioksit ne yapıyor? Dünyanın aşırı ısınmasına sebep olan bir gazdır karbondioksit. Yani karbondioksit aslında küresel ısınmaya sebep olan temel gazdır diyebiliriz. Tabi bu da oranı küçük ama yavaş yavaş bu da artmaya başladı. Ama tabi buradaki cevabımız Adana N2 gazı olacaktır. Peki devam edelim. Soru 2. Şimdi burada bizim bir kavram haritamız var. Buna göre ne demişiz? Doğrular için D, yanlışlar için Y harfine yönelecek bir öğrencimizin hangi harften çıkması gerekir? Onun için doğru bir değerlendirme yaptığını söylersek demişiz. Asit yağmurlarından sadece cansız maddeler mi zarar görür? Hayır arkadaşlar. Yani canlı cansız değil mi? Herkes zarar görür. Mesela tabii ki cansızlar da mesela o ne oluyor? Ne diyoruz? İşte tarihi eserlerin aşınması değil mi? Veya işte köprü ayaklarının aşınması asitler sayesinde olur. Ama bitkiler de tahrip oluyor. Toprak da tahrip oluyor. İnsana zararı var gibi. Buradan devam edelim. Kadmiyum, çinko, kükürt, civa gibi elementler ağır metallere örnektir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman burada şimdi şöyle bir şey var tabii ki arkadaşlar. Şimdi burada kükürt demese iyiydi. Kükürt olunca olmaz. Kükürt çünkü burada baktığınız zaman bir ametaldir. Ama şimdi kadmiyum, çinko, civa, evet bunlar ağır metaller. Yani ağır metal deyince ne anlıyoruz biliyor musunuz? Ağır metaller proton sayısıyla nötron sayısının toplamı fazla olacak. Yani ağırlık budur aslında. Kadmiyum, çinko, civa evet böyle ama kükürt bir metal olmadığı için buna örnek olarak söylenemez. O zaman ben buradan nereden çıkıyorum? Aslında A, E, E şıkkından, yani A şıkkından, A'dan çıkmış oluyorum burada diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki metallerin hangisi toprak kirliliğine sebep olan metallerden sayılmaz? Şimdi baktığım zaman civa bir ağır metaldir. Antimon bir ağır metaldir. Kurşun bir ağır metaldir. Bakır bir ağır metaldir ama potasyum evet toprak için gerekli önemli mineraldir arkadaşlar. Sodyum gibi. O yüzden biz burada potasyumu saymayız. Yani potasyum metal ama toprak kirliliğine sebep olmaz. Çünkü bitkilerin potasyum alması gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli. Evet. Burada bir görüntü var. İstemediğimiz bir görüntü. Bakın bir fabrika pek çok böyle gaz açığa çıkartmış görüyorsunuz. Şimdi bununla alakalı demişiz ki sanayi tesislerinden çıkan gazlar havadaki su buharıyla tepkimeye girerek asit yağmurunu oluştururlar. Pekala, buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Toprağın ürün verimini azaltır mı? Evet doğru. Yani çünkü toprağın pH dengesini bozar. Aynı zamanda akarsudaki suyun pH'e etkisi vardır. Yani pH'ı düşürür tabii ki. Elektrik direklerine ve metal köprü ayaklarını korozyona uğratabilir. Evet var. Tarihi eserleri tahribata uğratır. Evet var. Peki bu gazlara bakalım. NO2, SO2 evet. Bunlar asitik oksit, yani oksijen sayısı fazla asit yağmuruna sebep olur. Ama neon gazı asit yağmuruna sebep olmaz. Çünkü neon bir soy gazı olduğu için neon havadaki su buharı tepkimeye giremez arkadaşlar. Bu tepkime olmayacağına göre burada bu gaz tabii ki asit yağmuruna sebep olan bir gaz değildir. Cevap da burada Bursa diyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi bu ne? Elimizde bir çiçek var. Bu çiçeğin taç yapraklarına içme suyuyla alakalı bilgiler yazmışız. Burada arkadaşlar içme suyundan işte o özellik hangisi uygun değilse onu koparacağız ve hangi şekil oluşur diye sormuşuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Renksiz olması evet doğru. Renksiz olması gerekir. Bol miktarda kalsiyum magnezyum içermesi sert su olduğunu gösterir. Bu istemediğimiz bir şey. Yani bunu istemiyoruz. Bu yaprağı koparacağız. İletkenliği yüksek olması çok fazla iyon olduğunu gösterir ama halbuki biz çok fazla iyon olmasını istemeyiz. Kokusuz olması evet istediğimiz bir şey. pH değeri de 5 değerinde olması hayır. Yani 5 demek yani asit demektir arkadaşlar. Biz genellikle 7,5 civarı yani 7,50 yani gibi veya işte arkadaşlar 8,5 civarı yani hadi 7 diyelim yani 7 ile yani 7-10 hatta 7-10 ile 8-50 arası biraz içerisinde için iyon olması lazım ama yani çok fazla yani böyle pH'in 5 olması gibi veya 9-10 da tehlikeli. Zaten çok fazla iyon olursa da bu sefer o bize böbrek taşı üretir. O yüzden burada arkadaşlar iki tane yaprağımız var. Bu yapraklarda A şıkkını ben burada buluyorum arkadaşlar. Devam edelim mi? Anlıyoruz değil mi? Bakalım şimdi. Aşağıdaki hangisi toprak ve su kirliliğine sebep olmaz diye sormuş. Şimdi arkadaşlar piller evet tabii ki olur. Plastikler tabii ki. Organik sıvılar yani petrol gibi maddeler olur. Deterjanlar evet. Ama bitkisel atıklar arkadaşlar bunlar zaten toprağa gübre olur. Ya bunlar iyi bir şeydir. Yani baktığınız zaman toprağa bunu bırakabilirsiniz. Önemli. O yüzden burada toprak kirliliğine sebep olmaz. Cevap da burada C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi asit yağmurlarının sonuçlarından biri değildir? Su ve toprak kirliliğini oluşturur mu? Evet, kesinlikle oluşturur. Tarihi eserlere zarar verir mi? Evet, doğru. İnsanlarda solunum hastalıkları ortaya çıkabilir. Astım gibi söylemiştim. Ormanlık alanların yok olmasına, tahrip olmasına neden olur ama buzulları eriten arkadaşlar asit yağmurları değil. Nedir peki buzulları eriten arkadaşlar? Buzulları eriten mesela yani aşırı ısınma, biz buna küresel ısınma diyebiliriz. Küresel ısınma arkadaşlar daha önce de bahsetmiştim, deminden de bahsetmiştim. Karbondioksit gazının aşırı miktarı artması sonucunda dünyamızın üzerine gelen yani güneş ışınlarının geri gidememesi. Neden? Çünkü burada karbondioksit onu tutuyor arkadaşlar. Dünyanın aşırı miktarı ısınmasına sebep oluyor. O yüzden arkadaşlar burada sebep karbondioksit diyebiliriz. Evet, gelelim dersin başında atladığımız bir soru vardı. Onu yapalım arkadaşlar. Şimdi soru 8. Şimdi burada ne var? Burada arkadaşlar baktığımıza göre doğru ve yanlış uygulaması var. Su döngüsüyle alakalı olarak biz doğru olanlara D, yanlış olanlara Y kısmını işaretlemesini istiyoruz. Enis'in hangisi olmalıdır diye bakalım. Şimdi bakalım. Dünyadaki su miktarı azalmaktadır. Arkadaşlar küresel ısınma ile beraber, yani su döngüsüyle beraber, su döngüsü neydi? Su döngüsü şuydu arkadaşlar. H2O'nun katı halden H2O'nun sıvı hale gelmesi. Yine arkadaşlar H2O sıvısının arkadaşlar H2O gaz haline gelmesi. Ama bu tabii ki Nedir? Yani havaların sıcak olduğu zamanlar gerçekleşir. Ama tam tersi havalar soğuyunca da H2O gazı ne yapıyor? H2O sıvısı haline gelir ve H2O sıvısı arkadaşlar gene hava soğuduğu zaman kar olarak yani H2O katısına döner. Yani burada bir döngü varsa buradaki su miktarının azaldığından biz bahsedebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, burada biz bunu bahsedemeyiz. Su sabittir. Dünyadaki su sabit arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani belli miktarda su var. Bu bir şekilde dönüşüyor. Peki H2O molekülleri hidrojen ve oksijen gazına mı dönüşüyor? Hayır arkadaşlar, bakın bu bir kimyasal olay olur. H2O gazının, H2O'nun H2 ve oksijen gazına dönüşmesi kimyasal bir olay olur. Burada fiziksel bir olay söz konusu. O yüzden bu da yanlıştır. Peki doğada kirlenen su temizlenir mi? Evet. Baktığımız zaman kirli bir su olabiliyor bazen akarsularda. O buharlaşır, tekrardan su buharı haline gelir. Tekrardan yağarken normal saf su olarak bizim kafamıza yağar. Topraklarımız o şekilde gelir. O yüzden arkadaşlar su da burada temizlenir. Bu da önemli bir nokta. O yüzden yanlış yanlış doğru. Ben burada hangisini bulacağım? A şıkkını bulmuş oldum. Evet, şimdi bakın ne oldu biliyor musunuz? Bakın doğa kimyası da bitmiş oldu. Evet, birinci kitabımızda yani 9. sınıf olan kitabımızda bitirmiş olduk. Ama ödevimiz var tabii ki, bunları yapmalıyız. Şimdi arkadaşlar 86 ve 90. sorular sayfalar arasında mutlaka yapacağız arkadaşlar. Bakın bittiğine göre bakın şurada testlerimiz var. Yeni nesil sorularımız var. Bunları mutlaka çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Evet, güzel. Peki gün be gün biliyorsunuz bizim ödevlerimiz vardı. Gene bizim TYT soru bankamız var. Bu konuyla alakalı 106 ile 113. sayfa arası demişiz, görüyorsunuz. Bunları da mutlaka yapıyorsunuz arkadaşlar o takvimdeki güne göre. Yapalım ki 10. sınıf konularına hazır olalım. Yoksa bir anlamı yok arkadaşlar bu kampın. Ve sayfa 92 ile 101 arasında da baktığımız zaman bunları da mutlaka Kimyatik kitabından da çözmenizi istiyorum. Doğa kimyası, bak çok güzel sorular var bunda. Bunları mutlaka yapın arkadaşlar. Çok güzel. Ya özenilmiş sorular bunlar. Bunları yaparak konularımızı iyice pekiştirmenizi istiyorum arkadaşlar. İnşallah verim alıyorsunuzdur kamptan. Bakın 26. videoda bitirmiş olduk. Ne yapacağız şimdi? 10. sınıf konularına geçeceğiz. Böylelikle TYT'yi fullleyeceğiz. Umarım hedefimiz budur arkadaşlar. İstediğiniz üniversiteye de yerleştiğinizi tahmin ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, kolay gelsin. Görüşmek üzere.